Kur'an'a göre Hazreti Adem ilk insan mıdır?
Efendim bu çok önemli bir soru. Aşağı yukarı benim ta doktora tezimden beri işlediğim, konferanslarda ve makalelerde ele aldığım ve bana çok sorulan bir soru. Vahiy tarihi Adem'le başlıyor. Peki Adem'den önce insanlar var mı? Bunu Kur'an üzerinde eğer aklımızı yürütü, akıl yürütürsek, ayetler üzerindeki Kur'an akıl yürütün, aklınızı kullanın, efendim düşünmüyor musunuz? Ayet emirlerine uyarsak Adem'in ilk insan olmadığını görürüz. Yani biyolojik anlamda ilk insan değil. Adem vahiy alan ilk insandır. Biyolojik anlamda ilk insan değil. Bunu nasıl izah edeceğiz? Çünkü Bakara iki yüz on üçüncü ayette diyor ki kânen nâsü ümmeten vahideten diye başlıyor ayet. Bütün insanlar bir popülasyon halindeydi. Bir topluluk, bir ümmet halindeydi. Sonra diyor febe asallahu nebiyyine diye gidiyor. Daha sonra diyor Allah ayrılığa düştüler bunlar. Ayrılığa düştüklerini hangi kitaba göre hükmetmesi için uyarıcı ve müjdeleyici peygamberler gönderdi diyor. Demek ki peygamberlerin gönderilişinden önce insanlık bir toplum halinde yaşıyormuş. Bir bunu anlıyoruz. Bir bu ayet. İkinci bir ayet. İnnallah, Ali İmran suresi otuz üçte geçer. İnnallah estafa Adem'e ve Nuh'a ve ale İbrahim'e ve ale e, İmran'e alel alemin. Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini, sülalesini ve İmran sülalesini alemlere üstün kıldı, seçti. Bu ne demektir? Demek ki İbrahim sülalesini diğer sülalenin içinden seçti. Çünkü seçim mutlaka benzerlerin arasından olur. İmran sülalesini diğer sülalelerin arasından seçti. Peki Adem'i? Adem'i de seçti. Demek ki peygamber olarak Adem'i seçti ki diğer insanların arasında. Çünkü Adem zaten yeryüzünde vardı ve yeryüzünde var kılınmış, bu görevi almış biriydi. Öyle göklerde falan bir yıldızdan düşmüş falan değil. Oradaki düşüş Allah'ın gözünden, yani itibarından. Kazandığı itibar, Allah katında kazandığı itibardan düşüştür. Mesela orada hubut kelimesi geçer. Düşmede hubut, habete fiili efendim itibardan düşmedir. Hatta Peygamberimiz bir duasında Allahümme gabden la hebten, yani düşüşü olmayan bir ikbale eriştir. Yani sonunda kaybetmeyeyim derken bu yere düşmek veya başka yerden çakılmak manasına değil. Şimdi Adem baba, ey Adem oğulları. Kur'an bu tabiri çok kullanır. Kur'an'ın kullandığı baba tabiri aslında sıfattır. Yani Arapçada genelde eb kelimesi, baba kelimesi sıfattır. Yani İsrail oğulları der. Mesela İbni, İsrail oğulları der. İsrail aslında Hazreti Yakup'un adıdır. Hepsi de babası Hazreti Yakup değildir.
Hazreti Yakup'un yolundan gidenler, onun sünnetine uyanlar demek. Efendim keza Hac suresinde millete ebikum İbrahim. Babanız İbrahim'in dini diyor bütün Müslümanlara. İbrahim hepimizin biyolojik babası mı? Hayır. Hazreti İbrahim'in dini üzerindeyiz. Hanif diniliği, tevhid dini üzerinde olduğumuz için efendim babanız İbrahim'in dini diyor bütün Müslümanlara hitaben. Mesela bu hep baba kelimesi çok pejoratif anlam kazanan bir kelime. Yani Ebu Leheb diyoruz. Ateş babası. Ateşe gireceklerin önderi olduğu için. Efendim Ebu Cehil diyoruz. Cehaletin babası. Yani cehalet diye onun bir oğlu yok veya kızı yok. Mesela Araplar şu anda bile şişman kişilere, kilolu kişilere Ebu Lahm derler. Et babası. Çok zenginlere Ebu'l Fulus derler. Ben Mısır'dayken duymuştum. Bu para babası, dert babası, mafya babası. Babalar çok. Onun için bunlar pejoratif olarak onun yolunda olan, işte onların başında olan, önderleri olan anlamında kullanılır. Dolayısıyla İsrailoğulları de, dediği gibi efendim Adem oğulları da Adem vasfında, Adem sıfatında olanlar demektir. Çünkü Kur'an Adem Aleyhisselam'ı iki vasıfla bize verir. Birinci vasfı melekleri kendine secde ettirebilecek kadar değerli Allah'ın gözünde halife olmuş bir varlık. Öbür taraftan şeytanın oyununa gelebilecek kadar zayıf, naif bir varlık. İşte insanoğlu bu iki tezatın bileşkesidir. Ademoğlu olmak işte bu iki vasfı da beraberinde bulundurmaktır. Çünkü Cenab-ı Hak orada bir emir bir nehi veriyor. O sayfalarda Bakara otuzdan itibaren. Verdiği emir secde edin. İblis etmiyor. Yani ilahi emirlere karşı gelen iblis, iblis, iblislik sıfatıdır. Peki ondan sonra Adem'e yasak geliyor. Ey Adem şundan yeme, şu ağaca yaklaşma. E Adem yaklaşıyor. Demek ki beşeriyet, ademiyet sıfatı da yasaklara ilgi duymaktır. Yasakları yapmaktır. Dolayısıyla eğer bir insan, insanoğlu hem emirlere karşı gelebiliyor hem de yasakları çiğneyebiliyorsa ademiyet sıfatındadır. Bu Ademoğlu, orada anlatılmak, verilmek istenen mesaj bu. Şimdi efendim, Adem beşeriyetin biyolojik anlamda ilk babası değil. Onu söylemek lazım. Çünkü Adem'in de nesli var. Diğer insanlar gibi popülasyon onların içinden seçilmiş. Dolayısıyla ilk peygamber. İlk peygamber o. Ama ilk insan kim? Kur'an her zaman ilklerle uğraşmaz. İlk insan ne zaman belli değil. Zaten e, evrim konusunda da e, ele alınacağı gibi bir kişi evrimleşiyor da ondan insan olmuş, böyle bir anlayış hiçbir bilimde yok. Evrim daima bir popülasyon işidir. Bir grup işidir. Bir grup elli kişi, yüz kişi, bin kişi, kaç kişi ise bir grup evrimleşir.
O bakımdan Hazreti Adem Kur'an'a göre ilk insan değil. Kur'an'a göre böyledir.